Bu videoda Odin Valhalla Rising'le karşınızdayım. Kakao Games tarafından oyun Avrupa'da çıkışını gerçekleştirdi. İki hafta önce sanırım Japonya sunucusu için bir tane video çekmiştik. Bakalım ne tür farklılıklar var, biraz oyunu deneyelim. Biraz oynadım ve kesinlikle şunu söyleyebilirim, oyunda bir optimizasyon sıkıntısı var. Ben bir karakter açtım, karanlık büyücü olarak oynuyorum. Nasıl oyunu Türkçe yaptığımı videonun ilerleme çubuğundaki sponsor kısmından öğrenebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir karakterlere bakalım. Japonya sunucusunda beş tane karakter vardı. Burada bir karakter eksik. Şurada bir karakter daha vardı. Yani bunu da anlamıyorum. Zaten bir mobil oyun. Neden tam çıkarmıyorsun diye sorası geliyor insanın. Neyse, olan karakterlere bakalım. Büyücümüz var. Daha önce göstermiştim, baş büyücü ve karanlık büyücü olabiliyor. Ben şu an bunu açtım, bunu oynuyorum. Onun dışında savaşçımız var. Bu mesela üç tane alt sınıf vardı Japonya'da ben oynadığımda.
Follow me.
Şu an burada iki tane görünüyor. Savunmacı, herhalde Defender olarak İngilizcesi ve vahşi savaşçı da, bu da Berserker sanırım. İki alt sınıf seçebiliyorsunuz. on beş seviyede alt sınıf seçebiliyorsunuz.
My time to shine.
It's over in one thrust.
Okçumuz var. Keskin nişancı olabiliyor. Ve suikastçı olabiliyor. Onun dışında bir de rahibimiz vardı. Aziz olabiliyormuş. Azize. Kadın olunca Azize oluyor. Paladin. Şunu ne zaman görsem Yüzüklerin Efendisi aklıma geliyor. Frodo ile Sam'in o kıyafeti giydiğinde ne kadar böyle uymuyorsa onlara, burada da uymamış yani bu karaktere, bu Paladin sınıfı. Neyse, karakter yaratma ekranı da daha önce de söyledim. Çok öyle çeşitlilik yok ama yeterli yani, çok da abartıya gerek yok, zaten bir mobil oyun. Buradan dövmelerini yapabiliyorsunuz. Renkleri de keza ve saç şekilleri. Tabii ki fan servis bir oyun olduğu için bu özellikler olmazsa olmaz. Bunları da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ben bir tane karakter oluşturdum zaten. Birazcık oynayalım. Oyun mobil bir oyun. P C'de de oynayabiliyorsunuz ama arayüzü hala mobil arayüz. Ve her şeyi otomatik yapabiliyorsunuz. Bundan daha önce zaten bahsetmiştim. Görevlere tıklıyorsunuz. Görevleri otomatik bir şekilde yapıyor. Ama teslim işlerini siz yapıyorsunuz. Bu şekilde izometrik oynayabilirsiniz veya sinematik kamera oynayabilirsiniz. Karakter nereye dönerse kamera da oraya dönüyor. Ben N'de oynuyorum, normal kamera. Aynı zamanda ayarlarda kamera hareketlerini de kapatırsanız bir M M O gibi oluyor yani. O şekilde oynayabilirsiniz. Nereye bakarsanız öyle kalıyor diyebiliriz. Bunun olması zaten önemli. Görevleri bitirince ister şuna basarak direkt ışınlanabiliyorsunuz görevlere. Hem teslim etmek için hem de görevleri yapmak için. Şuna tıkladığınızda çevrede ne varsa gösteriyor. Zaten bu tip oyunlarda olan bir şey.
Aynı zamanda I'ya bastığımızda bir çantamız var. Her şey burada. Ekipmanlar burada. Çantanızdaki ıvır zıvır her şey burada. Bir hızlı slotunuz var. Quick slot. Yerleştirdiğiniz her şeyi oyun esnasında F birden F ona kadar kullanabiliyorsunuz. Mesela şuraya görüyorsunuz direkt buff'lar geliyor ve üst üste biniyor buff'lar. Yani boşa gitmiyor diyebiliriz. Mesela görev bitti, tıklıyorsunuz. Görevi bu şekilde tamamlıyorsunuz.
Ahem. Well done, well done.
Bunun öhöm demesinden sıkıldım yalnız. Her diyalogda öhöm, öhöm, öhöm.
Uh, I think that's enough. You've been such a good sport about this. Hey, Lanky. Oh, hurry up, Lanky.
Ha, bir daha söyleyecek şimdi. Neyse söylemedi. Mesafe uzaksa direkt şuna tıklıyorsunuz ve uçarak gidebiliyorsunuz. Japonya sunucusunda optimizasyon kesinlikle daha iyiydi. Bilmiyorum, belki kalabalıkla da alakalı olabilir. Japonya sunucusu boştu. Avrupa yeni açıldığı için bayağı yoğunluk var. Bu kasmaların nedeni o olabilir.
Oh, you're back, Lanky.
Büyük ihtimalle de o.
Let's see.
Bir yoğunluk var. Yani yeni bir oyun olduğu için bir yoğunluk var.
All right. Time to make a nice...
Evet, craft yapabildiğimizi gösteriyor arkadaş burada. Craftladık hatta bir tane kask.
Ahem.
Bakın gene öhöm. Ne gırtlak varmış, git bir doktora ya.
Since you go back.
Öhöm öhöm. Direkt N P C'nin kafasına indik yani.
You're back. Oh my, are you serious?
Buralarda bir yerde bir pano vardı da nerede bu pano? Neyse, menüden görünüyor herhalde. Aynen, kasaba görevleri. Buradan görev alabiliyorsunuz. Aradan çıkartabiliyorsunuz. Çeşitli ödülleri var. Bunlar bu şekilde yapılabiliyor. Sanırım altı tane mi alabiliyoruz? Evet, iki aldık. Yenileyebiliyormuşuz. Buradan almak güzel çünkü görev esnasında sürekli kasabaya gel git uzun iş. Günlük ödüller vesaire var. Bunları alabilirsiniz. Şu oyunlarda en sevmediğim şey bunları böyle tek tek göstermesi. Sanki çok bir nane veriyormuş gibi. Premium varsa şunları alabiliyorsunuz. Free'si burası. Her oyunda olduğu gibi bir Battle Pass sistemi var bu şekilde. Tuzlu bu arada. Kesinlikle oldukça tuzlu paketler. Özel fiyatlandırma zaten beklemiyorum ama normal fiyatlar da oldukça tuzlu. kırk dolara bir paket var. Neredeyse bir triple A oyun fiyatı. Şimdi avatara bakalım. Kostümler biliyorsunuz göstermiştim. Yine bunda da galiba milyon tane kostüm var. Kozmetikler Japonya'ya göre daha az. Daha fazla kozmetik vardı Japonya'da. Bitmiyordu yani. Liste in in. Güzel kozmetikler var. Yani oyun görsel açıdan güzel ama bundan daha iyi görselli mobil oyunlar var. Efsaneviler var. Önemli olan bunları düşürmek çünkü şurada görmüş olduğunuz özellikleri elde ediyorsunuz. Ne kadar kaliteli kostüm o kadar çok stat, karakterin güçlenmesi demek. Bunları açıkçası kozmetiğe bağlayan oyunları ben sevmiyorum. Kozmetik, binek, yani bunun gibi şeylerle oyunu daha da beter pay to win'e çeviriyorlar. Oyunu nasıl Türkçe yapabilirsiniz? Şimdi hızlıca size bundan bahsedeceğim. Bunun için LagoFast'e ihtiyacınız var. Sitesine giriyorsunuz. Videonun altında linki var. Buradan giriş yapmaka tıklayarak üye oluyorsunuz. Ücretsiz deneyine tıklayarak programı indiriyorsunuz ve bilgisayarınıza kuruyorsunuz.
Bilgisayarınıza kurduktan sonra böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Burada Odin'i zaten görebilirsiniz eğer bilgisayarınızda yüklüyse. Eğer göremiyorsanız buraya Odin yazdığınızda zaten Avrupa sunucusunu görürsünüz. Şu T V K R J P'ye tıklamıyorsunuz. Direkt buna tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi karşınıza çıkıyor. Eğer oyunu daha önce indirmediyseniz Game Launcher Download'dan direkt oyunu indirebilirsiniz. Şimdi öncelikle oyunu Türkçe yapmak için oyunun launcher'ını kapatmanız gerekiyor. Sonra buradan gelip One Click Translation'a tıklıyorsunuz. Aynı diyorsunuz. Türkçe seçiyorsunuz ve Apply Translation dediğinizde oyun Türkçe oldu şu anda. Oyun eğer oyundan atıyorsa buna tıklayarak düzeltebilirsiniz. Bazen oyundan atmalar gerçekleşiyor. Aynı zamanda burada çeşitli özellikler de var. Bunları da kullanabilirsiniz. Türkçe işlemini yaptıktan sonra buradan server'a tıklıyorsunuz ve Avrupa'yı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra zaten o size sunucuları gösterecek. Sunucular görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi Smart Boost dediğinizde gördüğünüz gibi şu an bağlantıyı gerçekleştirdi. Şu an Start Game diyerek oyuna giriş yapabilirsiniz. Bu şekilde LagoFast'i kullanarak hem pingi düşürebilirsiniz hem de oyunu Türkçe yapabilirsiniz. Aynı zamanda LagoFast'i P C ve konsollarda kullanabilirsiniz ve F P S Boost da sağlıyor. Belli bir miktar oyun performansını da arttıran bir uygulama. Eğer beğendiyseniz buradan Premium'a tıklayarak satın alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şuraya O M T Game yazarak aynı benim yazdığım gibi Redeem derseniz on iki aylık kırk sekiz nokta doksan üç dolara, aylıkta altı nokta doksan üç dolara LagoFast'e sahip olabilirsiniz. Onun dışında burada güzel binekler var. Bunlar da görüyorsunuz. Çeşitli statlar veriyor. Ya aslında klasik mobil oyunlar gibi, yani çok da farklı değil. Zaten mobil oyunlarda hem fan servisi, kozmetikler vardır hem de bu tarz statları ekipmanlarla elde edersiniz. Veyahut da bineklerle vesaire. Görselliği de böyle. Her şey şu an fullde. Güzel görünüyor. Ama yine söyleyeyim, bundan daha iyi grafikli, özellikle karakter grafikleri daha iyi olan mobil oyunlar var. Neyse şuna tıklayalım, görevi direkt ışınlanalım, hiç uğraşmayalım. Bu tarz oyunlar genelde bir müddet para kazanalım diye yapılan oyunlar. Çok uzun soluklu olmuyorlar maalesef. Sunucuların kapanma riski daha yüksek oluyor. Özellikle son zamanlarda Kore'de bu tarz oyunlar çok fazla çıkmaya başladı. Sanki yani bu oyunları yumurtlayan bir tavuk var ve sürekli aynı tavuk aynı oyunları yumurtlayıp duruyor gibi hissediyorsun bir yerden sonra. Karakter modellemeleri bile birçok oyunda aynı. Kullanılan sesler aynı. Hatta esinlendikleri dünyalar bile aynı. İşte burada Nord mitolojisinden esinlenmişler. Bu tarz bir sürü oyun var yani. Kalabalık yani, ben bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmiyordum. Herhalde millet oyunsuzluktan buna dalmış durumda. Bir yetenek penceremiz var. Burada altmış seviyeye kadar yetenekler elde edebiliyorsunuz. Belli seviyelerde bir bu yetenekleri açabiliyorsunuz. Ben de şu an görüyorsunuz öğrenilmemiş yetenekler var. Bunları öğrenebilmek için de kitaplara ihtiyacınız var. Drop da oluyor. İsterseniz bir N P C var. Oradan satın da alabiliyorsunuz ama belki bunların daha yüksek seviyeleri olabilir. Onlar belki drop olabilir. Animasyonlar vesaire güzel. Yani bir mobil oyuna göre oldukça iyi. Golden Axe'a benzemiş. Onda da böyle bir ejderha vardı.
E, bir tane kitap düşmüş ateş topu için. Şunu öğrenelim. Sanırım ateş topu becerimizi şu an yükseltebiliriz. Gördüğünüz gibi şu açıldı. Evet, skill'i kendisi otomatik kullanıyor. Otomatik değiştiriyor. Şu görmüş olduğunuz iki tane nokta skill'leri sanırım temsil ediyor. Japonya'da on beş seviyeye kadar oynayabilmiştim. Oldukça uzun sürüyordu kasması. Şu an sanırım daha hızlı kasabiliyoruz. Zaten şu da var. Bir X P parşömeni vermişler. Onunla hızlı bir şekilde seviye kasabiliyorsunuz. Ama büyük ihtimalle altmışa kadar kasmayacağım. Bir süre oynarım sonra salarım diye tahmin ediyorum. Mobil olarak çıkmış ve P C'ye uyarlanmış. Hatta bu P C'ye de uyarlanmamış. Sonuçta mobil bir arayüz. Çok benim ilgimi çekmiyor ama burası bir oyun kanalı olduğu için bu tarz oyunları da çekmek istiyorum. Çünkü bekleyenler de var. Bir de kısaca şundan bahsetmek istiyorum. Kanaldaki sponsorlardan rahatsız olanlar varmış. Videonun o bölümünü izlemek zorunda değilsiniz. Zaten videonun ilerleme kısmında aşağıdaki çubukta zaten sponsor kısmını ben ayırıyorum ki izlemek istemeyen izlemesin. İzlemek zorunda değilsiniz. Hani bu yorumlara sürekli sponsorlarla alakalı vay yine mi sponsor falan diye gelen yorumları da anlayamıyorum. Bugün Fatih Altaylı da izleseniz sponsor var yani. Buna artık alışmanız lazım. Ama yine söylüyorum, izlemek zorunda da değilsiniz. O kısmı zaten belirtiyorum. İlerleme çubuğunu biraz ileri alırsanız videonun kalan kısmına da devam edebilirsiniz. Videoları on dakika çekiyorum. on dakikadan fazla benden video beklemeyin çünkü izlemiyorsunuz. on dakikanın üstündeki videolar izlenmediği zaman kanala etki ediyor. Eğer bir video on üç dakika on beş dakika ise o üç dakika beş dakikası büyük ihtimalle sponsordur. Yine söylüyorum, o kısmı izlemek zorunda değilsiniz. Geçebilirsiniz. Bundan da böyle kısaca bahsedeyim. Ayrıca şunu da belirteyim. on dakikanın üstünde video yapsam zaten boş konuşacağım için ben anlatmak istediğim şeyleri anlatıp videoyu bitiririm. Oyundan da beş yüz bölüm video yapanlar da var biliyorsunuz. Bu şekilde ne sizin ömrünüzü tüketmek isterim, ne çok fazla zamanınızı almak isterim. Bencil bir insan olsam zaten bir oyundan beş yüz tane video ben de çekerim. Ama hem sizin zamanınızı fazla almayayım, hem de ben boş konuşmayı çok seven birisi değilim. Hem de bir oyunla alakalı on dakikada her şeyini anlatırsınız. Yani kimse bana yok yarım saat yetmez falan demesin. on dakika çok yeterli bir süre bir oyunla alakalı her şeyi anlatabilmek için. Tabii ki burada bazı oyunlarda bazı şeyleri unutabiliyorum. Sonuçta ben metin yazmıyorum. Tamamen doğaçlama anlatıyorum size bunları. O yüzden on dakika bence çok makul. Her şeyi anlatabileceğiniz yeterli bir süre. Şimdi oyunda P K falan da var görüyorsunuz. P V P var, geçen göstermiştim ama giremiyoruz hali, hala. Arenası falan da var. Kale savaşı var. Japonya sunucusunda vardı. Belki Türkçe olduğu için isimler farklı da olabilir ama kale savaşı da var oyunda. Bunlar etkileyici görünüyor. Tabii her şeyi otomatik yaptığı için bilmiyorum ne kadar etkili olur. Normalde hiçbir oyunda bu kadar kötü kozmetikle başlamazsınız. Bu tarz böyle çok fazla kozmetik satan oyunlar bunu çok yapmaya başladı. Çünkü sizi kozmetik almaya itiyorlar. Siz de işte biraz daha karakterim güzel görünsün diye kozmetik alıyorsunuz. İlla bir şey satmak için böyle bir politikaları var maalesef. Oyunun Japonya sunucusu Kore ile aynıydı sanırım. Orada da böyle biraz daha müstehcendi karakterler, işte sinematikler vesaire. Burada mesela bir boss var. İlk boss hatta.
Ben Japonya sunucusunda oynadığımda ara sahneler daha uzundu. Burada kısaltmışlar. Yetişkin içerik diyebileceğimiz kısımları kesmişler gibime geldi. Gibime gelmedi, öyle. Bariz bir şekilde görünüyor zaten. Neden böyle bir şey gerek duyduklarına gelecek olursak da sonuç itibariyle Kore'de, Japonya'da mobil bir oyun oynadığınızda kimlik girmeniz gerekiyor ve orada yaşınız belli oluyor. Oyun on sekiz yaş istiyor ve siz daha altındaysanız oyunu oynayamıyorsunuz. Avrupa deyince birçok ülke girdiği için içerisine, Türkiye'de dahil, bizde böyle bir durumda olmadığı için ve tabii ki Avrupa'nın birçok yerinde de böyle bir durum olmadığı için bunları yapıyorlar. Karşı mıyım? Değilim. Çünkü oyunu çocuklar da oynuyor. Buna karşı değilim açıkçası. Onu da belirteyim. Benim Odin Valhalla Rising'le alakalı söyleyeceklerim bunlar. Hatta biraz gereksiz uzattım gibime geldi. Oyun beni çok tatmin etmedi ama bu kadar kalabalık olduğuna göre sevenler de vardır. Umarım sizin hoşunuza gider. Videoda bahsettiğim her şeyin linki açıklama kısmında mevcut. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşırsanız da sevinirim. Bugün bir Mayıs, alnının teriyle para kazanan herkesin bayramını da buradan kutlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.